Merhaba çocuklar. Dersimiz Türkçe ve bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerini daha önceden gördünüz, biliyorsunuz. Hatırlayanlar var içinizde. Hatırlamayanlar var, ben unuttum diyenler var. Bakalım noktalama işaretleri dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Nokta, virgül, kesme işareti, soru işareti, ünlem gibi çocuklar. Öncelikle noktadan başlayacağız çocuklar. Noktaya geçmeden önce noktalama işaretleri ne demek? Yazılı anlatımlarda okumayı kolaylaştıran işaretlere noktalama işaretleri denir. Yazılı anlatımlar. Yazılı anlatım ne demek? Yazılı anlatım demek çocuklar bir düşünceyi, bir duyguyu veya fikrimizi yazıya dökmek demektir. Yani yazmak demektir yazılı anlatım dediğimiz zaman. Bir de sözlü anlatım var çocuklar. Sözlü anlatım şu an benim konuşmam gibi, düşüncelerimi sizinle paylaşmam gibi veya karşılıklı iletişim demek. Sözlü anlatım bu demek çocuklar. Sözlü yazılıdan farklı. Yazılı dediğimiz zaman yazımızı bir kağıda dökmek, yazmak demek. İster yazılı anlatım olsun, ister sözlü anlatım olsun. Biz her ikisinde de noktalama işaretleri kullanırız. Yazılı anlatımda noktalama işaretlerini görebiliriz. Ama sözlü anlatımda konuşurken istemesek de noktayı, virgülü kullanırız. Neden? Çünkü karşımızdaki bizi daha iyi anlayabilsin diye. Noktadan başlayalım. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konulur. Örnek vermek istersek çocuklar, tamamlanmış demek bitmiş demek. Yani olayın sonu gelmiş. Ödevim bitti. Sonuna noktayı koyduk. Ödev işi tamamlanmış. Ödev eylemi tamamlanmış çocuklar. Bir işin bittiğini gösteriyor. Ne işi? Ödev yapma işi. Bahçeden çiçek topladım. Bahçeden çiçek topladım. Toplama işi bitmiş. Olay gerçekleşmiş ve sonuna noktayı koymuşuz. Aynı zamanda çocuklar bazı kelimeler tek başına bir cümlede olabilir. Mesela geldi, gitti, koştu, uyudum, gel, git gibi konularda çocuklar tek kelime de olsa cümle sayıldığı için, anlamlı olduğu için sonuna nokta konulur. Başka nerelerde nokta kullanırız? Bilen var mı içinizde? Evet, sanki seslerinizi duyar gibiyim çocuklar. Bazı arkadaşlarınız bu konuyu unutmamış. Hatırlayanlar var. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konulur. Örnek verelim. Kısaltma. Doktor. D, R. Sonuna nokta koyduk çocuklar. Doktor kelimesinin kısaltması D, R, nokta. Peki cadde kelimesinin kısaltmasını bilen var mı? Evet, duyuyor gibiyim seslerinizi çocuklar. Cat. Ve sonuna ne koyduk? Nokta. Demek ki çocuklar nokta bazı kısaltmaların sonuna konulur.
Örneklerimizi çoğaltabiliriz tabii ki. Noktayı başka nerelerde kullanırız? Saat ve dakikanın arasına nokta konur. Saat ve dakikanın arasına nokta konur. Okuma saati 19.30'da bitti. Bakın çocuklar, okuma saatimiz 19.30'da bitti. Eminim sizler de okuma saati yapıyorsunuz evde. Harikasınız. Başka nerelerde kullanılırmış nokta? Tarihleri yazarken ay, yıl ve günlerin arasına nokta konur. Tarihleri yazarken 29 nokta 01 nokta 2021 çocuklar. Burası biliyorsunuz ay, Ocak ayı. Burası yıl, burası da günü ifade ediyor. Böylelikle bunu da hatırlamış olduk. Demek ki çocuklar tarihleri yazarken de ay, yıl ve günlerin arasına nokta konulur. Sıra belirten sayıların sonlarına nokta konur. Evet, bakalım şimdi başka nelerde kullanılıyormuş nokta. Sıra belirten sayıların sonlarında nokta konulur. Örnek verelim. Sena yarışmada birinci oldu. Birinci derken çocuklar bir nokta. Birinci nasıl okunuyor? Buraya da yazalım, hatırlayalım. Birinci. Sena yarışmada birinci oldu. Rakamdan sonra noktayı koyduk. Başka örnek de verelim isterseniz. Arkadaşım beşinci sırada oturuyor. Cümlemiz bitti. Tabii ki noktayı unutmuyoruz. Hem cümlenin sonunda noktayı öğrenmiştik çocuklar. Bir de sıra belirten sayıların sonlarına nokta konur. 5. sırada 5 nokta. Ama okurken çocuklar arkadaşım 5 nokta sırada oturuyor demeyeceğiz tabii ki. Arkadaşım 5. sırada oturuyor. Yani 5. nasıl okunuyor? 5. diye okunuyor. İkinci. İkinci diye okunur. Demek ki çocuklar inci, üncü, uncu eklerini getirerek okuyabiliriz. Geçelim virgül konusuna. Eş görevli sözcük veya sözcük grupları arasında kullanılır. Eş görevli sözcük veya sözcük grupları arasında kullanılır. Ne demek eş görevli çocuklar? Yani görevleri aynı olan. Şirin, temiz, küçük bir kasabaydı. Örneklere bakarsak kasabamızın şirin, şirin güzel bir kelime. Hoş bir şey. Herkes sever değil mi şirin olmayı? Şirin, temiz, küçük bir kasabaydı. Bu eş görevli çocuklar. Kasabanın özellikleri güzel bir ifadelerle anlatılmış bakın. Şirin, temiz, küçük bir kasabaydı. Aralara ne koymuşuz? Virgül. Kırtasiyeden kitap, defter, kalem aldım. Evet.
Evet, haklısınız. Kırtasiyeden kitap, buraya virgül, defter, kalem aldım. Demek ki çocuklar eş görevli kelimeler burada hangileri? Kitap, defter, kalem. Hatta kelimeleri çoğaltırsak silgi, boya kalemi, kalem tıraş eklersek aralarına virgül koyabiliriz. Başka nelerde kullanılırmış? Sıralanmış ve art arta gelen cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Sıralanmış ve art arda gelen, arka arkaya gelecek ve sıralanacak çocuklar. Tıpkı örnekte olduğu gibi anneme gülümsedim, virgül, boynuna sarıldım, virgül, çiçek verdim. Tabii cümle bitti, nokta. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şunun gibi mesela sabahleyin kalktım, elimi yıkadım, yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım, çantamı hazırladım, okula gittim. Elimi yıkadım, yüzümü yıkadım. Bunların arasına çocuklar, bu kelimelerin arasına virgül koymayı unutmuyoruz tabii ki. Demek ki sıralanmış ve art arda gelen cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Ünlem işaretini bilen var mı? Evet, kitaplarda, dergilerde görüyorsunuz. Ders kitaplarınızda ünlem, sevinç, üzüntü, heyecan, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerde kullanılır. Sevinç, üzüntü, heyecan, korku, şaşırma. Örneğe bakarsak daha iyi anlayacağız. İmdat, yardım edin çocuklar. Bakın, imdat demiş. Burada bir korku var, heyecanlanma var ve yardım edin diye bağırılmış. Bu kelimelerin sonuna da ünlem konulur. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra ünlem işareti konulur. Bakın çocuklar, ünlem işareti sadece sevinç, üzüntü, heyecan, korku gibi değil. Seslenme, hitap ve uyarı. Dikkat et. Öğretmeniniz size çocuklar bahçede oyun oynarken dikkat edin, düşebilirsiniz, koşmayın gibi uyarılarda bulunuyor veya anneniz babanız dikkat et çocuğum, kapıyı tanımadığın kişilere açma gibi. Dikkat et. Sonuna ne koymuşuz? Ünlem. Başka örnekler de yapabiliriz çocuklar bunu tabii ki. Dikkat et. Mesela eyvah, eyvah, sütü döktü. Eyvah, sütü döktü. Cümlemiz bitti. Nokta. Yalnız çocuklar bu cümleyi şurada tekrar yazacağım. Eyvah, virgül, sütü döktü.
Dikkat ederseniz iki cümle de aynı fakat noktalama işaretleri farklı yerlerde kullanılmış. İlk cümleye bakarsak çocuklar, eyvah ünlem işareti konmuş fakat ünlemden sonra sütü döktük cümlesi S harfi büyük harfle başlamış. Demek ki ünlemden sonra cümle başı büyük harfle başlayacak. Ya da bazı kitaplarda göreceksiniz, eyvahtan sonra eğer virgül varsa S harfi, buradaki sütü kelimesindeki S harfi küçük harfle başlar ve ünlemi sonuna koyabilirsiniz çocuklar. Buna çok dikkat edin. Bir kez daha söylüyorum. Eyvah sütü döktü cümleleri iki farklı şekilde yazıldı. İlk yazdığım cümleye bakın şimdi. Eyvah sütü döktü. Eyvah'tan sonra tabii seslenme var, korku var, şaşırma var, heyecanlanma var çocuklar. Ünlem işaretini koyduk. Eğer ünlemi buraya koyarsak ünlemden sonra gelen cümlenin ilk baş harfi büyük olur. Baş harf büyük. Fakat aynı cümleyi farklı türde yazarsam eyvah sütü döktü. Eyvah'tan sonra virgül koyabilirim. Ama virgülden sonra asla büyük harfle başlanmaz. Biliyorsunuz ünlem olursa büyük harfle başlayacak demiştik. Veya cümlenin sonunda nokta varsa büyük harfle başlar. Virgülden sonra küçük harfle başladık. Sütü döktü ve sonuna ünlemi koyabiliriz çocuklar. Bu iki cümleye dikkat edin. Bu önemli. Soru işaretine geçelim. Soru işaretini bilen var içinizde. Kimler biliyor? Evet, bazı arkadaşlarınız ben hatırladım diyorsunuz. Bazı arkadaşlarınız unuttu. Şimdi beni çok güzel dinler ve takip ederseniz hatırlayacaksınız çocuklar. Soru işareti soru bildiren cümlelerin sonunda kullanılır. Adın ne? Adın ne? Demek ki çocuklar soruyu sorduğum zaman karşımdakinden cevap bekliyorum. Bu soru cümlesi. Eğer karşımdaki bana bir cevap verme zorunluluğu hissediyorsa karşılığını alacaksam bu soru cümlesi oluyor. Adın ne? Evet, soru işaretini koyduk. Şiirini ezberledin mi? Evet, ezberledim veya ezberleyemedim öğretmenim. Veya yarın ezberleyeceğim. Cevabımız bu şekilde olacak çocuklar. Bunun gibi soru cümle örneklerimizi çoğaltabiliriz. Yalnız şurada bakın, şiirini ezberledin mi? Mi eki ayrı yazılır. Bunu da buraya not olarak yazalım çocuklar. Soru ekleri ayrı yazılır. Mi olur, musun olur, mı olur. Bunu çoğaltabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Kim telefon etti? Soru soruyoruz. Ablanız size sordu. Kim telefon etti? Cevabı gelmesi lazım cevabı. Ne diyeceksiniz? Arkadaşım beni aradı veya dedem telefon etti. Cevabı olacak. Demek ki soru cümlesi bu. Ödevini neden yapmadın? Bu da bir soru cümlesi. Okula gittiniz. Öğretmenin size sordu. Ödevini neden yapmadın? Mutlaka bir cevabı olacak. Bu da bir soru cümlesi çocuklar. Ödevini neden yapmadın? Çünkü uyuyakaldım.
Sizce bir bahane olabilir mi bu? Olamaz tabii ki çocuklar. Sizler çalışkan çocuklarsınız. Ödevlerinizi zamanında yaparsınız. Ödevi neden yapmadın? Elektrikler kesildi öğretmenim. Veya sular kesildi. Evet, hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar bu bahaneleri? Geçelim artık kesme işaretini. Burada kesme işareti özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanılır. Hemen bazı arkadaşlarınız şaşırdı. Sanki virgüle benziyor. Evet, virgüle benziyor ama virgül değil. Virgülle kesme işaretinin arasındaki fark özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanılır çocuklar. Kesme işareti virgüle benziyor ama üstten atılıyor çocuklar. Özel isme gelen, bakın burada yarın Ankara'da kar yağacakmış. Ankara özel isim. Ankara, İstanbul, Isparta bunlar özel isim çocuklar. Şehir isimleri özel isimdi. Özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Eğer burası üstten atılırsa bu virgüle kesme işareti diyoruz. Normal virgül alttaydı çocuklar satırda. Mesela şöyle düşünün. Defterimizin satırı olsun. Yazımızı yazıyoruz. Diyelim yazımızı yazıyoruz. Buradan virgül atıyoruz. Ama kesme işareti nasıldı? Yukarıdan şu gibi yani. Şekilde gördüğünüz gibi. Yarın Ankara'da kar yağacakmış. Diğer örneğe bakalım. Ayşe'nin kedisi çok sevimli. Ayşe özel isim. Ayşe, Ahmet, Mehmet gibi isimler özel isimlerdi. Ayşe'nin kedisi çok sevimli. Cümle bitti. Noktayı koyduk. Ayşe'nin derken çocuklar nin eki almış. Özel isimlere gelen ekleri ayırmada ne kullanıyorduk? Kesme işareti. Evet, kesme işaretini burada ilave ettik çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.